Sandbox survival oyunları ve koloni yönetim simülasyonlarını ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. İşin içine bir de piksel grafik girdi miydi benim için tadından yenmez bir hal alıyorlar. Kanalda bulunan Dwarf Fortress, Cryofall, Kepler, Green Project incelemeleri bunu ispatlar nitelikte. Kanalda incelemeleri bulunmasa da necesse ve RimWorld hastası olduğum da bir gerçek. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi ikide piyasaya erken erişim olarak çıkan ve sürekli olarak güncellenen Core Keeper isimli tek ve çok oyunculu co-op'ta oynayabileceğiniz hayatta kalma madencilik oyununu inceleyeceğim. Oyunu daha yeni satın aldım. yüzde yirmi indirimle gayet komik bir fiyata düşmüş, on yedi virgül altmış T L'den satın aldım. Bu türün bir hayranı olduğum için de hiç pas geçmedim. yüzde yirmilik indirimden de yararlanayım dedim. İlk kez sizinle beraber oynayacağım ve oyunu, ıı, oynarken öğrenmeye çalışacağım. Daha önce herhangi bir kimseden bu oyunun oynanışını izlemedim. Start Game diyerek bir dünya slotu seçmemi istiyor oyun benden. World Slot bir. Bir dünya. Hmm, ismi gir. E, girdik bu kadar da. İsmimizi her yere koyan bir adamız. Piksel grafik dedim mi abi, benim için akan sular duruyor. Bir save slotu ikonu seçmemi istiyor benden. Yok mu şöyle bir dünya harita? Şöyle bir şey seçeyim. Standard. Face balanced monsters for a fair and engaging challenge. Casual. Daha yumuşak yaratıklar. Daha sakin bir oynanış tecrübesi. İlk kez oynadığım için böyle bir şey tercih etsem mi diye düşünüyorum ancak standart oynayalım. Hard da çok zorlar bizi. Kreatif ise tamamen e, yaratıcı modmuş. Standartta başladık abi. Bir karakter slotu. Karakter tipi seç. Standart, hardcore. Hardcore characters are permanently lost when they die and cannot be revived. Aa, hardcore seçersek karakterimiz öldüğünde bir daha onunla oynayamıyoruz. O zaman standart seçelim. Standard characters respawn after dying. This is the intended way to play Core Keeper. Tamam, bunu seçtik. Şimdi karakterimizi oluşturalım. İki çeşit mi body type'ımız? Body dediği surat galiba. Ten rengini seçiyoruz. Saç tipini seçiyoruz. Evet, kadın karakterler içinde saç tipi var ama gördüğünüz üzere cinsiyet seçeneği ne seste de yok, bunda da yok. Sadece görsel olarak cinsiyetinizi belirleyebiliyorsunuz. Göz rengi.
Tamam, böyle bir şey yapalım. Shirt. İlla gömlek mi giyineceğiz? Pants. Neyse, şöyle bir karakter background. Fighter. A fighter with great self-defense and the power to defend their allies. Melee. Copper sword veriyor. Üç de yiyecek veriyor. Chef. Expert preparing food for anyone in need. Cooking veriyor. Cooking pot veriyor. Mushroom veriyor. Bunu multiplayer oynamamız lazım. Çünkü herkes bir rol edinecek. sekiz kişiye kadar co-op imkanı sağlıyor oyun, yanlış bilmiyorsam. Gardener, a seasoned farmer with green fingers eager to turn some soil. Bu da çiftçi, fisherman, balıkçı. Ranger, a swift fighter with a keen eye that's trained to hit enemies from far away. Bunda da range combat okçudur muhtemelen. Wood bow veriyor çünkü. Nomad, an ordinary person without starting equipment but all the possibilities. Hmm, bu da e, herhangi bir bonusu bulunmayan saf temiz bir karakter. Explorer, an experienced traveler who always brings a few torches. Koşma skill'i, bir tane ışık lantern, üç tane food ration. Miner, a veteran miner knowledgeable about breaking down walls effectively. üç mining skill, bir copper pickaxe, üç food rations. Oyunda ana amaçlardan bir tanesi de maden kazmak. A fighter, miner, ben nomad seçeceğim abi. Kendim geliştireceğim. Muhtemelen öyle bir şey yapabiliyorum diye umuyorum. Core bu sanırım. Sağa sola bakınıyoruz. Kafamızda bir soru işareti. It seems powered down. E'ye basıp. Looks like it needs energy. Evet abi, buraları kırabildiğimizi öğrendik. Wood. Bunlardan odun çıkartıyoruz. Güzel. Tab'e basarsak görüyoruz. Torch. Sadece wood'la torch yapabiliyoruz. Bu güzel bir olay. Herhangi bir kömür ve chest yapabiliyoruz. Sadece wood'la. Çok güzel. Aha, quick slotumuz burasıymış abi. Evet, sağ klikle de koyuyoruz. Güzel. Bununla etkileşime geçebiliyor muyum? The Hive Matter. Crystal Slot. Buraya bir kristal mi koyacağım? Keşfediyoruz şu an. Bu mushroomlar yenilebilir mi? When eaten. Can be cooked. Ama çiğ de yiyebiliyoruz. Aman zehirli olmasın da.
Ha, duvar da kırabiliyorum ellerimle. Ancak dirt wall. Muhtemelen kayaları kıramayacağım. Bu da Chorm the Devourer. Hmm. Pekala, şurada parıldayan şeye gideceğim ama şu tab'dan bir bakayım, kazma kürek yapabiliyor muyum? Wood pickaxe yapabiliyorum abi. Ee, wood shovel. Muhtemelen bu da. Sen de şurada dur. Odunlar da şurada dursun. Shovel'ı buraya. Dirt'e muhtemelen shovel'la, kayalara da şeyle vuracağım. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Yok. <laughs> Gözlerin karanlıkta parlaması çok hoşuma gitti. Bir mining skill'i kazandık abi. Şuraya bir kare daha açalım. Oraya en azından fener koyalım. Ve bu tarafa doğru kazmaya devam edelim. Normal stone'a ulaşana kadar. Copper ore. Ha, normal madenmiş bu. Şimdi karanlıkta öyle kazıyorum ama karşıma bir şey çıkacak şimdi. Şapbadanak kalacağız. İleride de parlayan bir şey var. Muhtemelen orada da bir maden var. E ilerleyelim bari ileriye doğru. Tab ile açtım envanterimi. Belirtmek isterim. Şuraya da bir torç koyalım. Tek bir copper için buralara kadar geldim deme bana ne olur. Aha, burada ne var? Bunu muhtemelen shovel'a mı vuracağım? Yo, bu neymiş? Turf wall. Ha, yosun kaplamış bir duvar. Skill'lerim. Mining skill'im arttı. Running skill'im bir hareket ettiğim için. Crafting ise birkaç tane eşya craft ettiğim için muhtemelen. Workbench falan yapabiliyorum ama buraya mı yerleşeceğim bilmiyorum ki, bir yerlerden ışık geliyor. Bunlar benim torchlarımın ışıkları. Şuraya bir torch daha koyalım. Ha, duvarlara yerleştirebiliyormuşuz be. Ben boş yere mi yerlere abandım?
Kum mu? Kuma geldik. Aynen kum. Kum duvarlara da koyabiliyormuşuz. Kum kürekle çok daha iyi açılıyor. Evet, kırıldı. Çöpe mi atacağım? Pardon. Bol bol yapalım abi. Gerçi yine aynı hataya düşüyorum. Şuraya torçumuzu koyalım. Duvarlara koyabiliyoruz ya abi. İleriden bir patlama sesi geliyor. New talent point available in mining. Yanlışlıkla çok hoşuma gitti grafikleri. Herhalde haritanın bu tarafında. Oo. Rastladım ben. Oo. Şurada bir şeye rastladık ve içeride bir şeyler var. Evet, blob gibi bir şeyler var içeride. Aha, çıkış burası mı? Neden inatla yeteri kadar torç yapmıyorum ki? Ha, sudan geçemeyeceğim. Tamam, o halde şuraya bir tane yerleştirelim. Burası da dışarısı mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bayıldım oyuna. Ee, şu ne barı? Food barı. Hmm. Beslenmem de lazım. Seni çöpe atmak istiyorum. Seni atamıyor muyum? Ha, attıktan sonra buna tıklamam lazım pekala. Bunu çiğ yesem. İyi, health veriyor. Health'im düşmemişti. Pişirdim mi daha fazla ee, özellik verecek muhtemelen. Hmm, running de kasmış oldum. Şimdi bir tane workbench yapalım. Buraya yerleşeceğim muhtemelen.
Herhangi bir yere koyabiliyorum. Aynen öyle. E'ye basarak da ne yapıyorum? Furnace. Buradan melt yapacağız. Cooking pot. Salvage and Repair Station. Ha, bozulan şeylerimizi tamir edebiliyoruz. Diyelim ki bunu kaç tane şeyden yapıyor? Gear falan da yapabiliyoruz tahtadan. Şöyle çıkayım, pardon. Şimdi bunu kaç tane? dört wood'dan yapıyorsa muhtemelen tamir ettirdiğimizde iki wood'dan falan yapacak. Wood floor, wood wall, wood bridge, wood fence. Evet abi. Ama buraya mı yerleşeceğiz hiç bilmiyorum. Bakalım. Sanırım bir süre buraya yerleşeceğim. Sonra kendime şöyle uygun bir yer kazıp içerisine artık base'imi koyarım. Şuraya gelelim abi. Şu furnace'tan bir tane yapalım. Ardından bu furnace'ı şuraya yerleştirelim. Hmm, copper bar. Ha, herhangi bir yakıt kullanmıyor. Kendi kendine burada. Copper bar'a mı çeviriyor bunları? Harika, müthiş, enfes. Peki buradan başka ne yapabiliyorum? Copper Workbench. Yeraltı dünyasına seni hazırlayacak workbench diyor. Peki bendeki basit workbench'e ne diyor? The most basic of all workbenches. Muhtemelen workbench'imizi daha yüksek seviyeye bunun sayesinde taşıyacağız. Oldu yedi tane. Şimdi bakalım bu workbench'le neler yapabiliyorum. Hmm, copper shovel, copper anvil işte bize lazım olan. Paintable wall, paintable floor, boyanabilir duvar ve zemin yapabiliyoruz. Fishing rod yapıyoruz. Hele hele hele. Bunda yapamıyordum muhtemelen. Şimdi açıldı bu seçenekler çünkü copper'ı yaptıktan sonra. Şimdi buradan o halde şunları alayım ben. Ee, Copper Pickaxe'e geçeyim. Şurada dursun bir tane Copper Pickaxe. Bakalım Copper Pickaxe'le ne hızda kazıyoruz abi. Evet, görüyorsunuz. Oh boy. Çılgınlar gibi kazıyor. Ha, küreye geldik. Abi iki kare miydi? Ama kontrolü kaybediyor böyle. Şu torch'tan fazla fazla yapalım da. Şu aşağıdaki madene ulaşayım. Furnace'ın şey kullanmaması hoşuma gitti. Herhangi bir yakıt kullanmaması.
Bu şekilde abi gelişeceğiz işte. Tek copper'ı tek copper'dan çıkıyor. Yani bir ore bir copper bar'a dönüşüyor. Güzel. Bu şekilde gelişeceğiz işte. Şuraya geleceğim. Anvil yapacağım şimdi. Ee, zırh yapmama yarıyor. Wooden sword. Mesela bir tane bundan yapayım ama wood'u da çılgınlar gibi harcamak istemiyorum. Neden? Çünkü henüz başka bir wood kaynağına ulaşamadım. Buralara da koyacağım şeylere bakacağım. Kısaca ve hızlıca oyunu bu şekilde inceleyebildim. Şuradaki ha, solucanlara basabiliyoruz. Bu blob patlıyor mu bunlar? Evet. Hard berry seed grows into a healthy fruit when planted. Aha. Blob'dan şey çıktı. Bir de şu dikkatimi çekti. Şu kırmızı sıvıların üstüne bastığınız zaman bakın şimdi. Sol yukarıda bir indicator çıkacak. Movement speed düşürüyor. Slime bu. Slime oluyormuş bu. Sana hiç bulaşmasam, şuraları bir aydınlatsam. Ağaç ihtiyacımı nereden karşılayacağım? Acaba bir ağaç biyomu var mıdır? Şu tarafta ağaç var gördüğüm kadarıyla. O halde hiç şeyimizi harcamayalım. Copper'ı henüz harcamayalım. Ve bu tarafa doğru kazarak oraya ulaşalım. Ama oradaki yaratıklar bize sıkıntı arz edecek mi? Sıkıntı oluşturacak mı? Göreceğiz bakalım. Evet, geliyorlar abi. Kafasını duvara vurdu ama pek arkadaş canlısı olmadıklarını görebiliyorum buradan. Scrap parts. Different materials salvaged from junk used to repair items at the salvage and repair station. Hmm. Copper kullanarak e, repair yapamayacağım muhtemelen. Şu wood'umuzu da alalım abi. Blob size dağılmıyor. Tahtayla dövüyorum onu. Oo.
Aynen. Oo. Oo, fena vurdu. Evet, bu neymiş? Bomb pepper seed. Bomb pepper. Slime'da yürümeyelim. Tulip seed. Hemen geri dönüyorum. Bu haldeyken I'm quite hungry. yirmi dörde düştü food. Tamam, yaklaşalım bakalım şurada o food şeyinden yapabiliyor muyuz? Burada çok saçma sapan kazmışım. Oyunu ilk kez oynadığımı söylemiştim size. Şimdi nerede burada? Feeding tray. This useful tray can be filled to brim with cattle feed. Hmm, bu değil. Cooking pot da yapıyoruz muhtemelen. Evet abi. Şimdi bu cooking pot'u bir yere koyabiliyor muyuz? Ben bildiğiniz buraya yerleştim. Pardon, E'ye basıyoruz şimdi. Ha, henüz bir recipe'im yok. Kendi kendime yapacağım. Glow Tulip'le mushroom'u birleştirdim, bakalım karşılığında ne çıkacak. Açlık durumunu size dezavantaj veriyor. Hem yürüme hızı, maksimum health ve damage. Aha, Mushy Tulip Salad on dokuz food, dörtte blue glow veriyormuş. Başka bir şey şunla aa, slime'ı birleştirsem, hayır, birleştiremiyorum. Root seed'i yok, seed'ler de birleşmiyor. Bunlar seed olduğu için birleşmiyor. Peki bomb pepper? Eksi on bir health diyor. Bakalım güzel bir şeye dönecek mi? Bildiğiniz isot herhalde bomb pepper. Hmm, movement speed veriyor. bir dakika yüzde yirmi bir. Health veriyor. on dokuz food veriyor. Abi bunları e, güzel zamanlar için kullanırız. Ben o nedenle normal standart e, mushroom harcayayım istedim ama health'imi dolduruyor yirmi saniye boyunca ama çok fazla açlık vermedi. Bir tane daha kaptırayım. Açlık dokuz puan açlık veriyor. Core Keeper basitçe, en basit haliyle e, bu şekilde. Eğer olur da oynamak isterseniz, siz de bu tarz oyunları beğeniyorsanız şiddetle tavsiye. Devamını siz getirirsiniz zaten, standart survival ve crafting mantığıyla oyunda birçok şey yapabiliyorsunuz. Bir başka oyun incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.